Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama
Deniyor. Vole deniyor ama başaramıyor.
evet, yaratıcı ve riskli bir denemeydi ama uygulamada biraz eksik kaldı diyebiliriz.
Möller Wolfe. Musa. Möller Wolfe. Östigard. Ayer. Östigard. Möller Wolfe. Musa. Musa fırsat peşinde. Ve şut! Gol! Norveç golü buluyor. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Hiç baskıya maruz kalmadan rahat bir bitiriş şansı yakaladı.
Türkiye şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Sörloth, Abdülkerim Bardakçı topu kazanmak için iyi mücadele etti. Kenan Yıldız, Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler. Kaleyi deneyecek. Büyük tehlike.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Hakan Çalhanoğlu çok uzağa bakmıyor. Bitirebilecek mi? Güzel vurdu tam kaleye. Kullanacakları ikinci korner bu. Hakan Çalhanoğlu kısa oynamayı deniyor. İşte şans. Etkileyici bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Ben
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Kerem Aktürkoğlu, Eren Elmalı, Taç, Ryerson.
tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Şahane bir müdahale. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Türkiye kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Orkun Kökçü ön sezilerini devreye sokuyor. Devre arasına on beş dakikadan biraz fazla süre kaldı. Oyunu iyi açtı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Sörloth. Nefis bir müdahale. Kenan Yıldız. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İlerlemenin yolunu buldu. Enfes bir savunma izliyoruz. Güçlü ve etkili. Hakan Çalhanoğlu adeta şov yapıyor. Hedefini bulamadı. Enfes müdahale. Haaland. Möller Wolfe. Arda Güler. Ferdi Kadıoğlu. Ve müdahale geldi. Karşı atak başladı. Möller Wolfe. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Çok önemli bir müdahale. Kaleciye dönüyorlar. Zorlu bir mücadele oldu. Hakan Çalhanoğlu. Arda Güler. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Orkun Kökçü hızlanıyor.
Foram indicados dois minutos de acréscimo.
Araya girdi. Güzel hamle. Arda Güler. Barış Alper Yılmaz.
Belli ki risk alacak havada değil.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik. Kolay kolay unutulmayacak bir maç.
Senhoras e senhores, só é permitido beber nas áreas indicadas no mapa.
Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Nefes kesici bir ilk yarı izledik.
Agradecemos a colaboração.
Yaşadığım adrenalini kelimelerle anlatmam imkansız. Akıl almaz pozisyonlar, muhteşem geri dönüşler, heyecanın tavan yaptığı anlar. Ne ararsan vardı bu devrede. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Türkiye devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor iki bir. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Möller Wolfe. Çok güzel okudu. Abdülkerim Bardakçı. Kontratak fırsatı. Yola devam ediyor. Top kalecide. Enfes oynadı. Şuta çeviriyor. Türkiye kontratak yapabilir. Kerem Aktürkoğlu sol kanatta ilerliyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Musa. Üstten yolluyor.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Arda Güler. Ve topu ağlarla buluşturamıyor.
Aradan bir pas. Sörloth. İler Sörloth. Ve gol geliyor. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Olağanüstü, şahane bir gol.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Público presente na partida de hoje,
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
setenta e dois mil trezentos e seis espectadores.
Bayrak yok. Müthiş fırsat. Gol, gol, gol. Türkiye'nin golü. Geldi gol. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Türkiye öne geçiyor. Möller Wolf.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam.
Bob. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Güzel okudu. Haaland ve müdahale geliyor.
Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
Haaland başarabilir mi? Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Güzel sıçradı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Hakan Çalhanoğlu iyi okudu. Etkili bir hamle. Güzel bir pas geldi. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. Eren Elmalı. Hakan Çalhanoğlu şimdiden bir golün mimarı. İlerliyor.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Ödegaard. Haaland. Güzel bir boşluk yakaladı. Büyük şans.
Sert bir çekişme. Abdülkerim Bardakçı. Hakan Çalhanoğlu. Geçmeyi başardı. Kaleyle karşı son vuruş.
Substituição em andamento.
Türkiye hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substituição no time da Turquia.
Enes Ünal oyuna girmek için kenara geliyor. Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Camisa dezenove. Vai ser substituído pelo jogador camisa nove.
Evet, maçı zora sokabilecek durumlara karşı farklı stratejiler arıyor.
Sol kanattan güçlü bir hücum. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ayer. Nyland topu uzaklaştırıyor. Arda Güler. Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi. Barış Alper Yılmaz.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Foram indicados dois minutos de acréscimo.
Sert bir müdahale oldu. Kerem Aktürkoğlu. Enes Ünal. Kurtulmayı başardı. Enes Ünal. Bir fırsat daha. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadılar. Barış Alper Yılmaz hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Bu maça kesin bir oyun planıyla çıktılar ve maç boyunca da bu plana büyük ölçüde sadık kaldılar. Teknik direktör takdiri hak ediyor gerçekten.
Senhoras e senhores, pedimos que levem todo o lixo até as lixeiras posicionadas ao lado dos portões de entrada.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler.
Agradecemos a colaboração.
Hoşça kalın.